Ne oynayacağız?
Şimdi ama artık oynamayız ya. Ne yapacağız şimdi?
Oynayalım oynayalım. Ben yapmak istiyorum onu biraz ya.
Ha?
Şu dare'i biraz da yapmak istiyorum.
Mommy, mommy.
Tutar mısın lütfen?
Darling.
Tamam. Arkadaşlar doğru mu yanlış mı oynuyoruz?
Önce bir ağzını sil de öyle konuş ya.
Ha.
Doğru mu yanlış mı değil.
Doğru mu yanlış mı değil. Doğru mu ceza mı?
Ay.
Evet, doğru mu ceza mı oynuyoruz? Şimdi Aslı. Oradaki
Bir sormadın daha doğru mu ceza?
Aslı hayır sormuyorsun, direkt söylüyorsun ya.
Aha.
Aslı doğru mu ceza mı?
Hı?
Doğru.
Hah, doğru dedim.
Babamdan önceki eşinle kaç kere öpüştün?
Birincisi babası benden önce bir eşi yoktu.
Sevgilinle işte.
Siz nereden ablası kaç kere öpüştün düzgün bir şey sorman lazım.
Finish. Sleep, sleep. Babandan ne?
Önceki eşinle kaç kere öpüştün?
Benden önceki eşinle kaç kere öpüştün?
Tamam.
Çünkü bir kere evlendim.
Tamam, bunu bir kere.
Başka eşi yok yani.
Ha.
I'm sleeping on it.
Şimdi sıra Aslı'da.
Maya's in front of you.
Ask it.
What?
Sor.
Sana mı?
Hı hı. Dare.
De ceza istiyorum yine.
Dare. Restoranın şu ortasına git. Bu müziğe göre ritim tutarak dans et.
Bu mu yani Maya'ya verdiğinde?
Burası mı?
Evet.
Yap. Hı?
E yaptı ama yani işte o kadar.
8-9 saniye.
8-9 saniye öyle bir kural yok.
Truth or dare?
Dare. Thank you anne.
I dare you to go next to this ceza dedim.
Türkçe, Türkçe.
Oradaki elinde demin walkie talkie'yi bırakan sarısın şefin, şimdi artık dönüp onun yanına gidip merhaba benim adım Aslı, sizin adınız ne ve nerelisiniz diye sormanı istiyorum. Arkadaşlar.
Al kamerayı.
Bir dakika, bunu çekmem gerek.
Kime gideceğim?
Allah, walkie talkie'si olan bir şoför. Şu sarışın olanı.
Merhaba. Nasılsınız? Benim adım Aslı. Nerelisiniz? Evet. Zonguldak. Ben de Çorumluyum.
<laughs>
Ne oldu? Öğrendin mi neymiş o?
Aslı soruyor, bana soruyor.
C. Şey.
Hayır, sen soruyorsun.
Hayır ben?
Maya'ya soracaksın.
Ha.
Dare.
Yok, Maya truth cevap vermek zorunda şu anda.
Hayır, yani sadece bir kere dare dedim.
Bara gidiyorsun.
Ha.
Hı.
Diyorsun ki bugün kafam çok dumanlı. Koy bir viski de içelim.
<laughs> Köpek.
Ben çek.
Var nerede? Al sen çek. Hadi bekle bekle.
Kafam bugün çok dumanlı.
Aynen öyle oynayarak. Bugün kafam çok dumanlı. Koy bir viski de içelim diyecek.
Bugün kafam çok dumanlı. Bir tane viski koy da içelim. Yaptım.
Ama yanlış tonladın.
Nasıl tonlayayım?
Öyle söylersen seni ciddiye almaz ki.
Ne yapayım? Söyledim.
Bence
Dur yani.
oğlundan başka yani annesi yok yani. <laughs> Tabii ki de ciddiye almadı onu.
Yaptım. Benim gibi çocuğu zaten içki içtiğin için nasıl ciddi alır? Evet.
Evet, bence bir Truth or Dare session'ımız daha sona erdi.
Son bir tane daha, son bir tane daha.
Ve
Son bir tane.
Son bir tane daha.
tamam, sonra devam ederiz.
Sana ben soracağım.
Hayır ben babama, hayır beraber babama, beraber babama.
Hadi babana.
<laughs> Hayır, ben oynamıyorum dedim.
Ah evet. Hayır oynuyoruz.
<laughs> Peki.
Truth or dare?
Truth.
Truth mü?
Ya hayır.
Hayır.
Alright there. Ben sizi çekeyim karar vermeye çalışırken yavrum.
Hayır. Şey yapacaksın.
Beni niye çekiyorsun şu anda?
Ha pardon. O ağaca gideceksin.
Ha?
Plant yani.
Şuna mı?
Evet.
Evet.
Sırtını daya. Oh çok kaşındım ya yapacaksın böyle.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Ay falan böyle iyice abartarak ama. Sesli sesli. Herkesin ortasına git. Hadi bakalım.
İyi, ona nasıl kaşınacağım ki onunla?
Kaşıcı işte. Orada beceri sana kaldı.
Ama biz istiyorsun, biz istemiyorsun, ne oluyor lan?
<laughs>
Ne, buna mı?
Wait here, don't cry.
Sen yanında kal.
Ver ben çekeyim.
Wait, wait, wait.
Ben çekiyorum, sen git.
Ha, tamam.
Hah, bak ama Noah ağlıyor, yapamam bak. Noah'yı bırakamam. <laughs> Buna mı? Bu mu?
Evet.
Ay çok kaşındım çok.
Baya o kadar dolandırıyor ki kamerayı, ne çektiğini bilmiyorum.
Ay, çok az yaptın ama.
8-9 saniye.
Ballandırarak yapman lazım.
Yeter.
Ne diyorsun ya?
Sana ne oldu be? Evet.
Do you want more strawberries?
Hadi bana bay bay de.
Hadi bay bay. Arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Bir dakika.
Lütfen
Truth or Dare'lerimiz devam edecek.
abone olmayı unutmayın. Bye bye.